İlaçlamayı açalım mı yerdeyken?
Drone vasıtasıyla 16 litrelik ilaçlama kapasitesi var. 10 dönümlük bir araziyi belirtilen koordinatlar içerisinde istenilen noktalarda ilaçlama yapıyoruz. İlaçlama yapabiliyoruz. Bugün de uçurduk. İlaçlama da yaptık. Aynı zamanda pil bittiğinde tekrardan başlangıç noktasına geri dönerek ilaçlama yapabileceğiz. Bunlarla ilgili biz çalışmalarımızı bundan sonraki süreçlerde devam edeceğiz. Bunların parçaların bir kısmını okulumuzdaki 3D yazıcılardan üreterek Türkiye çapında ilaçlama noktasında bu eksikliği telafi edeceğiz.
Şimdi yurt içinden ve yurt dışından tedarik ettiğimiz parçalarla ürettiğimiz bir drone'umuz bu. Kendi okulumuzda bir montajladığımız, ürettiğimiz bir yazılım bu. Yaklaşık 6 aylık süremizi aldı. Özellikle test işlemlerinde bayağı sıkıntı çektik. Özellik olarak işte full donanımlı bir drone yaptık. Yani RTK modülüyle santimetre düzeyinde hassasiyet var drone'umuzda. Onun haricinde 2 engel radarı, bir tane yükseklik radarı var. 3 tane radar koyduk drone'umuza. İlaçlama sırasında ilaç bittiği zaman bulunduğumuz noktaya gelip ilacını doldurup tekrar devam edebiliyor veya pil bittiğinde, ki pille ilacın bitme süresi hemen hemen aynı. Yaklaşık 10 dakikalık süre içerisinde bir depoyla ve bir bataryayla yaklaşık 8-10 dönümlük bir süreyi bizim belirlediğimiz hıza göre ilaçlayabiliyoruz.
Biz bu projeyi ben öğretmenlerime söylediğimde bir tık yani zor geldi bize. Bütçe olsun, yapım aşaması olsun, sağ olsun idareci hocalarımız da çok destek oldular bize bu süreçte. Yapım aşamasında Mustafa hocamın da dediği gibi çok zorluklar çektik. Test zamanlarında hafif kaza kırımlarımız oldu. Zor kontrollerden geçirdik. Bu sürece geldik. Yani mutluyum açıkçası. Umarım üretimini de görürüz okulumuzda.